Arkadaşlar bu akşam yemekte hamsi var. Daha önce hamsi temizleme videom vardı. Kısa videolarımın arasında var. Görürseniz, e, bakmak isterseniz. E, temizledim, güzelce yıkadım ve süzülmesi için bekledim. Şimdi yani burada da hemen bir tepside pişirmek istiyorum buğulama. E, tepsimi hazırladım. Bir yağlı kağıt koydum hemen. Tuzumu atıyorum. Çok da fazla olmasını istemiyorum tuzumun. Ve hemen birazcık sıvı yağ. Çok değil, az. Ve bu şekilde bütün balıklarımı hem tuz hem de yağ buluşsun diye karıştırıyorum. Şöyle de yani yeterince karıştı sanırım. Şimdi dizmeye başlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Hepsini bu tepsiye aldırmaya çalışacağım. Umarım aldırabilirim. Bu şekilde diziyorum. Bu şekilde dizdim arkadaşlar. Şöyle. Tabii hepsini aldıramadım. Böyle bir buçuk kilo falan almadı. Üst üste de koymak istemedim. Bu kadar kaldı. Bunu da mısır unuyla hemen unlayıp e, tavada kızartayım dedim. Zaten Yavuz Alp'im istemişti. Kızartma istiyorum anne dedi. Onun nasibi de bu oldu herhalde. Bunu da mısır unuyla kızartacağım. Bu şekilde üzerine bir soğan, yani birkaç soğan böyle e, halka halka doğrayıp koyacağım. Bir tane de limon koyacağım. Fırınıma vereceğim. Şimdi bu halde fırınım ısındı. Fırına atıyorum.